Zıpla, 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 hayır. Zıpla, zıpla, zıpla.
He, her yer diren, her yer Taksim, her yer direniş.
Zıpla, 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 zıpla,
Şş, yap.
Zıplamayan Tayyip.
hayır.
Zıpla.
Zıpla, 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 hayır.
Zıpla. Zıplamayan Tayyip.
Zıpla, zıpla.
Her yer.
Taksim, her direniş.
Bağırarak hızlı nasıl yapıyorlar? Hani nasıl yapıyoruz biz?
Taksim, her direniş.
Tayyip istifa.
Hayır. Sen bilemiyorsun, ben biliyorum.
Hadi yap bakalım nasıl yapıyorlar.
Hürrü Taksim, her direniş.
Öbürü neydi? Tayyip ist
Sefa, Tayyip, Yusuf'u.
her yer disim.
Taksim, her direniş.
Hani sen bağırarak yapıyorsun ya, öyle yap.
Her Taksim, her direniş.
Başka öbürü Tayyip istifa.
Um, hayır.
O nasıldı?
Sen bilemiyorsun.
Nasıl yapılıyor?
Hayır.
Tayyip istifa nasıl yapılıyor?
Bak şimdi ben sana öğreteyim şarkıları.
Evet.
Toki toki.
Hani yap bakalım. Her
Toki taki. Toki taka taki. Biz anne neden buradan gidiyor?